Evet. Yine ben geldim. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oo. Hayırdır bu kare nereden böyle? Gülme gülme. Kral abi. Müşteri pof değil mi lan? Nasıl dediler ona? Müşteri Hı?
Senin işin olmasın bak. Senden rica ediyorum.
Portföy, portföy.
Portföyün değişmiş kral abi.
He?
Sen söyler misin, benim dilim dönmüyor. Haydi.
Ne diyorsun?
Portföyü.
Ne?
Portföyün.
Oo, sen de güzel becerdin.
Sağ ol Şivay.
Kral abi.
Bak terbiyesizlik yapma bugün beni çekme bak.
Ha söz abi.
Terbiyesizlik yapma beni çekme.
Abi, abi söz abi.
Seni çekmeyeyim, tamam.
Bunlar nereden gelmişler bugün? Hadi buna bir şey demiyorum de bunlar bu nereden gelmiş?
Bana diyemez. Benim sayemde benim
Her gün geliyor.
Siz nereden geldiniz ey dedi kral abi.
ne diyor? Buna benim için bana bir şey diyemem diyor, değil mi?
Evet.
Ben her gün geliyorum.
Bunlara niye diyorken falan diyemiyor.
Ne? Sen arada bir uğruyorsun. Bunlar bir senin nereye şimdi gelmiş ben azıcık yapıyorlar.
Ne oluyor?
Soba yanır ya kral abi, soba yanır ya.
Ne?
Soba yanır ya.
40 senelik abiymişsen ne karın oldu?
Ulan servetin var oğlum dişlerini yaptıramıyorsun lan.
He?
210.
Kalk lan.
Ne 40 senelik abiymişsen ata oradan bir 300-500 de biz de faydalanalım.
Senin servetin olsa ne olur oğlum?
Ne oldu?
Adam otel yaptı, otel.
Ne yapayım?
300-500 at biz de işlerimizi yaptıralım.
Ben mi atayım?
He.
15 lira cebimde para var. Ne atayım ben sana?
Her gün 15 lira
Sen git
Her gün
bakıyor lan.
otur Oğlum oteli yapacağız servet ulan.
15 lira var. Keklikler mi yiyor o parayı?
Kimsenin gücü yetmez ulan.
Keklikler mi yiyor o parayı?
Maşallah maşallah.
Ne?
Keklikler mi yiyor o parayı?
Vallahi bizim malımızı gördüğü gözümüz yok. Açık ve net konuşuyorum. Ama Allah size var ya, nefes versin. Öteye kimse bir şey götürmüyor.
Kral abi bu nasıl can verecek onu sordun.
Ne?
Bu nasıl can verecek?
Kuş gibi.
Ben bilmem onu Allah bilir. Ben ne bileceğim ben?
Abi.
Kral nasıl verecek?
Kral abinin günahsız ya.
Neyi günahsız?
Günah.
Nasıl ben can vereceğim?
Lan can vereceğiz lan ölecek.
Biz de can vereceğiz.
Seni diyorum işte.
Niye?
Nasıl vereceğim?
Çok yorgan yırtar abi.
Cenab-ı Allah nasıl verir? Sen nasıl vereceksin? O nasıl? Bu nasıl? O
Abi çok yorgan.
Siz kendinizi düşünün, kendinizi. Kral abim cennetlik.
Kadir abi. Abi
Allah bilir.
Abi.
Allah bilir.
yukarıdayken Kadir abinin de bir sözü vardı.
Allah bilir.
Allah bilir. Evet.
Onu Allah bilir.
Hatırlıyor musun?
Ne?
Yukarıdayken bir söz vermişti Kadir abi.
Ağabeyim var ya çok yorgan yırtar.
Kim?
Sen abi.
Vallahi ben yırtmam. Siz kendinize bakın.
Çok yorgan yırtarsan abi.
Ben yırtmam oğlum.
De Kadir abi konuş.
Ben kimseye namus yapmadım. Kimsenin hakkını yemedim.
Yok yapmadım.
Kimse bir şey yapmadım. Ne yorgan edeceğim ulan? Sen dişlerini yaptıramıyorsan da.
Siz kendinize bakın. Ha, git ağzını yaptır.
Senin servetin olsa ne olur lan?
Hatta oradan 500 lira da yaptılar.
Ya yeni çektirdi yaptıracak, yeni çektirdi da kral.
Senin servetin olsa ne olur lan?
Benim işim yok yalnız.
Sen insan mısın?
Ne yok?
Bir canım var. Bir canım var Allah'a şükür.
Oğlum Allah var ya bak, Allah yok eder. Yok para yok dersen Allah yok eder.
Kral abi desene ki sen insan mısın?
Yok eder, yok.
Doğru değil kral abim.
Para yok diyorsun lan.
E sen ne diyorsun abi?
Demin konuşmuyordu Abit Bey, şimdi niye konuşmaya başladı?
Benim işim varsa Allah belamı versin. 3 tane çay satırım.
Dili açıldı.
Cebimde neyim varsa Allah şahit.
Dili açıldı.
Bir tane orada evim var.
Şurup gidene.
Her gün burada 10 milyar çeviriyorsun. Ne yapıyorsun o paraları?
Yalan